Evet arkadaşlar, herkese merhabalar tekrardan. Çılgın şoför geliyor. Samsun'a doğru gidiyorum tekrardan. Sungurlu, Sungurlu'dayım. Sungurlu yedi kilometre yazıyor. Ee, böyle bir geniş açıda arabamı çekmek istedim. Şöyle bir, böyle nasıl oluyor? Şöyle bir pozisyonda mesela gerçekten güzel duruyor gibime geliyor. Evet arkadaşlar, şu şeyi, e, teybi yeni taktırdım, double tape. Çok güzel, gerçekten acayip kullanışlı bir şey. Şu anda da mesela şöyle yaptığımız zaman, e, iyi dedik ya. Ha şey kilitli. Tamam, kilitliymiş, pardon. <coughs> Hasta olacağım herhalde. Şöyle biraz arabayı göstermek istiyorum. Hem yolu hem arabayı. Ee, kilidini açtık bu arada. <laughs> Neyse. Ee, hem yolu hem arabayı göstermek istiyorum. Gayet güzel duruyor bir de. Arkadaşlar yani şu an Sungurlu'dayız. Yaklaşık bir saat, saat kaç ki? on üç kırk. Ay, on üç kırk yazıyor. <laughs> on üç kırk yazıyor. <coughs> Kusura bakmayın, hasta olacağım herhalde. Boğazım şey oluyor. on üç kırk yazıyor. Ee, on altı gibi, on altı gibi filan orada olmuş olacağım diye düşünüyorum. Ama bakalım tabii ki de. Ee, duruma göre bakacağız artık. Evliyaoğlu, benim hep yemek yediğim yer şurası arkadaşlar. Bu Sungurlu'da yiyorum ben gelirken. Ee, hep yemek yediğim bir yer var. Orası da hemen göstereceğim size. Şurada Go Petrol. Bakın ileride, bilmiyorum görebiliyor musunuz ama, e, ileride Go Petrol var. E, Go Petrol bakın solda şu anda Baktat'ın, Baktat'ın karşısında şey, sağ taraf otobüsçü durağı, otobüs dinlenme tesisi solda. Dinlenme tesisi bakın Hüseyin Usta'nın yeri. Arkadaşlar Hüseyin Usta'nın yeri gerçekten yolda görebileceğiniz en yani kaliteli, ucuz, fiyat performans olarak da çok iyi. Ee, tercih edebilirsiniz. Yani gerçekten gelebilirsiniz yani bana güvenin. Hüseyin Usta'nın yeri Sungurlu'yu çıktıktan sonra Go Petrol içinde arkadaşlar. Ee, Go Petrol içinde. Ee, Sungurlu'yu çıktıktan sonrasında. Bunu unutmayın. Evet, yeşilimiz yandı. Gidiyoruz.
Şöyle biraz arabanın sesi biraz fazla geliyor olabilir. Bu açıdan gerçekten güzelmiş. Şöyle bir açımız, şöyle bir açı olsa ee, bunu nasıl yapabiliriz? Nasıl nasıl çözebiliriz? Onu düşüneceğim ben. Ya bu açıdan, bu açıdan gerçekten yol izlemek mükemmel olur. Hele bir de ışık mışık olursa ee, şöyle düşünsenize bakın. Şu açıdan olduğunu düşünün. Gerçekten güzel. Şunu kapatayım da çekmesin, görmesin telefonu. Tamam, geçtik. Neyse. Bu açıdan gerçekten güzelmiş. Yani ben olsam ben e, şöyle düşünüyorum. Her zaman kendimi bir izleyici olarak düşünüyorum. Yani şöyle bir videoyu izler miyim diye. Benim şu ana kadar çektiğim videoları inan ki e, içinde bana yarar bir bilgi yoksa ben izlemem abi. Göze hitap etmiyor çünkü. Ama şu anda da elimden gelen bu gerçekten. Hani elimden gelen bu. Yapacak da bir şey yok. E, tabii ki de en iyisini yapmak isterim ama e, yapamıyoruz. Hem zaman kısıtı var. Zaman kısıtı olmasa ben gerçekten videoları hani özen gösterir, videoları ona göre çekerim. Çok daha güzel olur. İşte ne yaparız? Banner yaparız. Ondan sonra ve küçük resim yaparız. Mesela video girişlerinde küçük resim göreceksiniz ilk başta. Burada otomatik olarak ben yüklediğim zaman otomatik olarak gösteriyor. Yani öyle şeylerle uğraşabiliriz tabii ki de. Ama hem zaman yok. E, zamandan sonra da e, bir de ekipmanlarımız yok yani. Bunlar için de arkadaşlar destek olalım ki şey yapalım ya. E, güzel bir ekipman alalım. Alacağım yani. Yok yani destek olun olmayın. Ben zaten ona şeyim. Sıkıntı yok. Sadece beni izlemeniz, e, bilgi alabilmeniz benim için önemli. İnanın ki başka başka bir şey önemli değil yani. Hani yok destek olmuşsun, yok beğenmişsin, şey yapmışsın filan. Tabii ki de bunlar da önemli ama ya onlar benim için önemli değil. İnan ki birinci, birinci şey de önemli değil. Sadece izleyip e, bilgi alabiliyorsanız, bana soru sorabiliyorsanız, cevap alabiliyorsanız sorduğunuz sorulardan ben bundan mutlu olurum arkadaş. Gerçekten öyle. Ha bundan böyle ileride büyüdük ettik mi? Ee, ileride yapacağım şeyler çok fazla şeyler var yani. Hani şu şey gibi ya, nasıl diyeyim? Yani kazanç ortaktır. Benim kafam her zaman şuna çalışır. Ticaret olarak çalışır arkadaşlar. Gerçekten bak. Ee, ben bir iş sahibi olarak söylüyorum.
Ee, şimdi ben ne kadar kazanıyorsam, ben bir, bir gün fazla kazanmışsam veya o ay fazla kazanmışsam benim işçim de veya şoförüm de veya işte her neyse memurum da ee, aynı kazancı almalı bana göre. Ben bu mantıktayım. Ama sen tutup da yüz bin kazanırsın, o ay üç yüz bin kazanmışsındır ama işçinin hakkını vermezsen o iş asla iş değildir. Bana göre böyle. Ben böyle düşünüyorum. Bu mantıkta birisiyim. Gerçekten hani e, tuttu yani iş olarak şey düşünmeyin. YouTube'u düşünmeyin. YouTube'u her anlamda düşünebilirsiniz. YouTube'u da şey yapın, içine katın. Ondan sonrasında e, bu işi de katın vesaire. YouTube'dan kazandığımız da olur vesaire, kazanırsak yani. E, ondan sonra diğer şeylerde filan gerçekten izleyicilerimizle çekiliş vesaire, onlara hediyeler vermeyi çok istiyorum. Çünkü zamanında böyle hani YouTube'dan ben küçükken izlerdim filan. Çok da küçük değildim tabii o zamanlar da. İzlerdim, bana hiç çıkmazdı anasını satayım.